Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanları Feridun Bağcı, Harun Çekiç ve Ercan Selvi Ankara'da yatırım mücadelesi veriyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Filiz Kılıç, İl Başkanı İlhan Kaya ve beraberindeki Kavak Belediye Başkanı Feridun Bağcı, Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç ve Tatlar'ın Belediye Başkanı Ercan Selvi yatırım için Ankara'ya giderek bakanlıklarda görüşmeler yaptı. İlk olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'u ziyaret eden Nevşehir heyeti, kasabalarına planladıkları yatırımlar ve projeler hakkında bilgiler aktardı. Alınan bilgilere göre Bakan Kurum bu üç kasaba için düşünülen yatırımlara ciddi destek sağlayacak.